Olağanüstü durumlarda dezenformasyon konusunu nasıl engelleyebiliriz diye arkadaşlarımıza sorduk. Çünkü bu konu gerçekten pandemiden veya diğer afetlerden daha da önemli bir, daha da tehlikeli bir konu haline geldi.
Ve aslında bu malinformation'la misinformation'ın kesiştiği yerde ise dezenformasyon yatıyor. Olmasını hiç istemediğimiz şey. Bilerek içerikler üretiliyor. Kötü niyetle içerikler üretiliyor. Kötü niyetle tasarımlanıyor ve hatta varmak istediği yer de çok belli. Kötü bir niyet, kötü bir sonuç üretsin, komplo teorileri üretsin ve söylentiler, huzursuzluklar yaratsın. Dezenformasyonun böyle bir çıktısı var.
Sürenin nasıl geçtiğini anlamadım. Ben arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Gençlerle olmak zaten her zaman çok güzel. <laughs> Çok mutlu oldum hepsiyle tanıştığıma.
Çok farkında bir nesil var. Ben e, kendi adıma mutluyum. Çünkü e, farkında bir nesille gitmek ve ekiptekiler gerçekten istekli, çok bilinçliler.
Olağanüstü durumlardaki dezenformasyon konusunda bu e, çalıştaylarımızda işleyerek gençlerin bilincinin artmasını ve e, birlikte buna çözüm yolları aramasını hedefledik.
Avrupa Birliği gibi aslında çok yine manipülasyona açık olan bir konuda e, doğru bilgiyi edinmek ve insanların e, akıllarındaki e, doğru olmayan yanlış bilgilerin sorgulanmasını sağlamak, bu konuda duyarlı hale getirmek, yani e, her bilgiye inanmaması gerektiği, muhakkak teyit etmesi gerektiği fikrine e, insanları alıştırmak da hedefimiz ve bunu hala devam ettiriyoruz.
Dezenformasyon çağımızın en önemli sorunlarından biri. E, kasıtlı olarak yayılan yanlış bilgi ve içeriklerin toplumda ne kadar büyük hasara yol açabildiğini biliyoruz. Yapılan pek çok araştırmada özellikle salgın, doğal afet, seçim dönemleri veya toplumu yakından ilgilendiren önemli e, süreçlerde dezenformasyonun daha da fazla artış gösterdiğini ortaya çıkarıyor.
Gerçeğin yeniden inşa edilmesi ve bilginin bu anlamda çok heterojen ve çok dağınık hale gelmesi konusunda e, birey nasıl çıkacak sizce bu işin içinden? Yani çünkü birey hem güçlendi hem belki bir ölçüde çaresizleşti.
Evet. Medya okuryazarlığına çok ihtiyaç var gerçekten. Ve bu, bu formal bir eğitim olması gerekmiyor. Ama işte burada katılımcı arkadaşların kendilerini eğittikleri gibi bir tür aslında hani çe- çeşitli yollarda illa hani diploma üzerinden de değil ama bir medya okuryazarlığı seferberliği kesinlikle lazım.
Toplam bir altmış katılım şeyimiz vardı. Başvuru aldık. otuz beş kişiyle devam ettik. Toplam kırk sekiz saat aslına bakarsanız aktif olarak bir kişi vaktini ayırdı diyebilirim. Bunu otuz beş ile çarparsak çok daha fazla oluyor tabii.
Günümüz teknolojisi olağanüstü durumlarda dezenformasyonun artmasına olanak sağlar. Peki, sosyal medyada gördüğünüz haberlerin doğruluğundan ne kadar eminsiniz? Veya doğruluğundan emin olmadığınız haberleri paylaşarak insanlar üzerinde nasıl bir etki yarattığınızın farkında mısınız?
Düşlerim zifiri karanlık, orada seni mumla arardım ben. Yine de bulamazdım, bu gece de kendime kaldım.